Kanalımızdan herkese merhabalar arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Dün akşam suya koyduğumuz su maymuncuklarımız bu hale geldi.
İlk.
Bakın hepsi rengarenk oldu. Hepsi birbirinden güzel, renkli. Yalnız
Ama sarı rengimiz arkadaşlar çok büyümedi.
nedense büyümedi. Çok büyümedi evet, ama diğerleri gayet güzel oldu.
Evet.
Ben en çok şu maviyi beğendim niyeyse.
Bir tanesi düştü. Hemen. Dün yeşil rengi çok merak etmiştim arkadaşlar. Ve beklediğim renk oldu. Sabah uyanınca böyle bir renkle karşılaştım. Çok beğendim arkadaşlar. Şuna bakın.
Ben de en çok maviyi beğendim. Dokunması çok güzel değil mi Elisa?
Evet.
Çok güzel his veriyor insana. Bakın hepsi birbirinden güzel oldu.
Arkadaşlar şunun şekline <laughs> bakın.
Evet, sanki şeker gibi görünüyor.
Evet arkadaşlar, ilk önce orbizlerimizi bu kaba dolduracağız. Kasemizi ortaya aldık ve ilk önce turuncu renkten başlıyoruz.
Evet. Koyalım içine.
Dökelim. Arkadaşlar şuna bakın.
Çok güzel.
Çok güzel oldu.
Ben de şöyle bir dokunayım.
Portakal gibi. Üstüne de bence yeşil dökelim.
Tamam. Üzerine de yeşil dökelim.
üç, iki, bir.
iki, bir. Uuu. <laughs> Karıştıralım onları bir güzel böyle.
Arkadaşlar. Portakal gibi oldular.
Sen de dokun, çok güzel. Çok güzel his veriyor ya dokununca.
Evet. Arkadaşlar pırtıcıklı slime gibi oldu.
Çok eğlenceli. Evet.
Arkadaşlar Orbiz'le karıştırırken arada şöyle bir Orbiz buldum.
Oval.
Oval şeklinde yumurta gibi.
Yumurta gibi. Kuş yumurtasına benziyor aynı.
Evet.
Şimdi de
Mavi rengi dökelim. Annemin en merak ettiği renk arkadaşlar.
en, evet en çok beğendiğim. Rengi çok güzel. Renk tonu çok harika yani. Ben çok beğendim mavi.
Ben de. üç, iki, bir.
iki, bir. Karıştır Elisa birbirini.
Arkadaşlar sanırım bu taşıyacak. Çok fazla Orbiz var çünkü.
Evet, çok güzel.
Evet, şimdi pembe rengimizi dökelim. Arkadaşlar dün size göstermiştik. Bu kırmızı gibi gözüküyordu ama gördüğünüz gibi pembe renk oldu.
Evet.
Şimdi döküyoruz.
Oo, rengarenk oldu Elisa.
Evet arkadaşlar çok güzel oldu.
Hop, bazıları kaçıyor.
Düşüyor.
<laughs>
<laughs> Kaçmıyorlar. Şimdi <laughs> üzüldüğümüz sarı rengimizi dökelim.
Evet. Niyeyse sarılar büyümedi arkadaşlar.
Evet. Biraz da sertler arkadaşlar.
Onun e, yapısı daha farklı sanırım.
Evet. Şöyle.
Olsun, arada karışır onlar da.
Evet, onlar da karışır şimdi.
Rengarenk oldu. Çok güzel oldu.
Evet arkadaşlar, hepsini döktük ama çok güzeller.
Bazıları kaçıyorlar.
Kaçıyor.
Arkadaşlar rengini görün diye size güzel bir açıdan çekiyorum şimdi.
Evet, şuna bakın.
Hepsi rengarenk. Harika.
Şimdi asıl oyunumuza geçelim. Burada minişlerimiz var arkadaşlar.
Gördüğünüz gibi. E, minişlerimizi bun, buranın içine saklayacağız bu şekilde.
En çok miniş toplayan oyunu kazanır.
Kazanır. Hem de bulduğumuz minişler bizim olacak. Yani e, mesela annem bunu buldu. Ben de bunu buldum. Bu benim, bu annemin olacak.
Arkadaşlar bu oyunumuzun bir kuralı var. Bu kuralda e, su maymuncuklarına hiçbir şekilde dışarıya düşmeyecek.
Düşürmeyeceğim.
E, düşüren ise diğer diğerine geçecek. Düşürdüğü zaman diğerine geçecek.
Evet.
O zaman on saniye sayacağım. Elisa başlamış olacak.
Evet, çok heyecanlıyım.
Evet, ben başla dedim de Elisa başlayacak. Başla. bir, iki, üç, dört, beş, altı, düştü.
Ay bulamıyorum. Arkadaşlar sadece üç tane miniş toplayabildim.
Düşürdüğü için sıra bana geçti Elisa. Sen say. üç deyince ben de başlayayım.
Tamam.
bir, iki, üç.
iki, üç, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Sürem doldu. Düşürmedim ama sürem doldu.
Evet, çok yavaş hareket ettim.
Sıra Elisa'ya geçti. Evet, çok hare- yavaş hareket ettim bu arada.
Başlıyorum.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Elisa <laughs> gayet başarılıydın. Hiç düşürmedin.
Çok yavaş hareket ettim ama yine de yaptım arkadaşlar.
Sıra bende. Elisa say üçe kadar ben başlayayım.
bir, iki, üç.
iki, üç.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Düşürmedim ama çok yavaş olduğum için anca iki tane alabildim.
Evet. Evet. Şimdi sıra bende arkadaşlar.
Sayıyorum şimdi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi düştü. <laughs> Sıra bende.
Hayır, iki tane düştü. Şimdi sıra annemde. Ben üçe kadar sayacağım. Annem başlayacak. Sonra da süreyi tutacağım.
bir.
iki, üç. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Sonuncuyu da aldım.
Sayılıyor mu?
Evet, son anda.
Tamam o zaman son anda aldım ama hadi bakalım sıra sende.
Evet. Sıra bende kalmış mı?
O zaman üç deyince başlıyorsun. bir, iki, üç.
iki, üç.
Başla. Düştü. <laughs> Sıra bende.
<laughs> Arkadaşlar. Hepsi düştü. Şimdi sıra annemde. üç, iki, bir.
iki, bir. Başla.
bir, iki, üç, dört, beş, altı.
<laughs> Aa, düştü son anda.
<laughs> Düştü arkadaşlar. Turuncu düştü.
İyi hadi bakalım. Sıra sende o zaman.
Evet.
üç, iki, bir. Başla.
dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Sıra sende anne, şimdi süreyi tutuyorum. üç, iki, bir. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Düştü.
Ah! Gitti.
Minnak sarı düştü arkadaşlar.
Ya.
Arkadaşlar annemin çıkardığı tavşanın saçına, saçına bakın.
Islanmış.
Islanmış.
Sayıyorum Elisa.
Tamam.
bir, iki, üç başla. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Neredeler?
Dur bekle. Sıra bende.
Arkadaşlar.
Kuyruğu ıslandı.
<laughs> Arkadaşlar son bir tane minişimiz kaldı içerisinde sanırım.
Tamam say, ben başlayayım Elisa.
üç, iki, bir.
Bir.
Başla. bir, iki, üç, dört, beş.
Zaten en az minişi alan benim. Aa, düştü.
Düştü. Arkadaşlar.
Elisa sende sıra.
Tamam. Ay çok heyecanlıyım.
Bir, iki, üç başla. Bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Bir şeyler geliyor ama alamıyorum. Hah.
Sen kazandın Elisa.
Arkadaşlar sonuncuyu da ben aldım.
Sanırım en çok sen yakaladın oyuncaklardan.
Evet.
Tebrik ediyorum seni.
Teşekkür ederim.
Arkadaşlar biz bu oyunu oynarken çok eğlendik. Sizler de evinizde bu şekilde oyunlar deneyebilirsiniz. Eğer videomuzu beğendiyseniz beğenip, beğenip abone olmayı unutmayın. Teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Görüşürüz.